Merhaba arkadaşlar, Didem'in Mutfağı kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle lokanta usulü mor lahana turşusu yapıyoruz. Hem lezzeti harika hem rengiyle sofralarınıza ayrı bir canlılık katacak. Tarifimin yapım aşamalarına hep birlikte başlayalım. Ben tarifimde 3 kilo mor lahana kullandım. Dilerseniz 1 kilo da yapabilirsiniz. Ölçüleri ona göre zaten açıklama kısmında sizinle paylaşıyor olacağım. Öncelikle mor lahanamızı ortadan ikiye kesiyoruz. Sonrasında patates soyacağıyla ince ince doğruyoruz. Bu turşumuzun lokanta usulü kıvamını almasını sağlıyor. Doğradığımız lahanaları geniş bir kabın içerisinde yaparsanız sonrasında karıştırma işleminiz bir o kadar kolay olur. Videoda görmüş olduğunuz gibi tüm lahanalarımızı bu şekilde ince ince doğruyoruz. O muhteşem sonucu sizin de alabilmeniz için tarifimin detaylı bir şekilde anlatımını ve gösterimini sizler için paylaşıyorum. Şimdi lahanamızın içerisine koyacağımız diğer malzemelerimize geçelim. Tarifimde 5 tatlı kaşığı öğütülmüş kaya tuzu kullanıyorum. Ben uzun zamandır yemeklerimin tamamında inceltilmiş kaya tuzu kullanıyorum. Burada da görmüş olduğunuz gibi ince çekilmiş kaya tuzu kullandım. 4 adet limonun suyunu da sıkarak üzerine ekliyorum. Son olarak da 1,5 çay bardağı sirke kullanıyorum. Ben üzüm kullandım. Elma sirkesi de varsa onu da kullanabilirsiniz. Şimdi işimizin en önemli kısmına geldik. Ellerimizle lahanaları iyice ovuyoruz. Hem renkleri açılacak hem de suyunu salacaklar.
Birkaç dakika boyunca lahanaları ovmak gerekiyor. Öyle ki mor rengi canlansın ve lezzeti suyuna çıksın. Mor lahananın faydaları saymakla bitmiyor. Sadece renkli ve lezzetli değil, aynı zamanda sağlık açısından da çok değerli. Antioksidan kaynağıdır. Mor lahanada bulunan antioksidanlar hücrelerin zarar görmesini engelliyor ve bağışıklığı güçlendiriyor. Sindirim sistemi dostudur. Lif oranı yüksek olduğu için sindirimi kolaylaştırır ve bağırsak sağlığını destekler. Kalp sağlığına iyi gelir. Düzenli tüketimde kolesterol ve tansiyonu dengelemeye de yardımcı olur. Bu arada görmüş olduğunuz gibi lahanalarım suyu çıkmaya başladı. Lahanaları ovma işlemini sıkılmadan ve sabırla yaparsanız gerçekten çok harika bir sonuç alırsınız. Mor lahana vitamin deposudur. C vitamini ve K vitamini açısından oldukça zengin. Bu da kemik sağlığı ve bağışıklık sistemi için harika. Detoks etkisi de var. Mor lahananın içindeki doğal bileşenler vücudun toksinlerden arınmasını da destekler. İşin özü hem lezzetli hem de sağlıklı bir turşu yapmış oluyoruz. Lahanalarımı yeterli miktarda ovdum. Şimdi bidona doldurma aşamasına geçebiliriz. Lahanalarımız suyunu salıp rengini aldıktan sonra belirtmiş olduğum gibi bidona yerleştiriyoruz. Ben 3 litrelik bir bidon kullandım. Siz dilerseniz kavanozda kullanabilirsiniz. Lahanalarımızı iyice bidonumuzun içerisine bastırarak dolduruyoruz. Şimdi size birkaç ipucu vermek istiyorum. Lahanaları doğru bir biçimde ovmak turşunuzun kıvamını ve rengini belirler. Eğer daha yoğun bir sirke tadı isterseniz sirke miktarını biraz arttırabilirsiniz. Lahanaları doldurmuş olduğunuz bidonunuzu ya da kavanozunu sık sık sallamanıza gerek yok. Doğal fermantasyon süreci kendiliğinden zaten gerçekleşiyor.
İsteğe bağlı olarak da dilerseniz bu turşumuzun içerisine birkaç diş sarımsak veya bir parça havuç da ekleyebilirsiniz. Hem lezzeti hem görünümü biraz daha güzelleşir. Videoda görmüş olduğunuz gibi 3 litrelik bidonumu doldurdum. Kalanını da 1 litrelik bidonun içerisine tekrar aktarıyorum. Tepsimin içinde kalan lahananın suyunu da her iki bidonun içerisine paylaştıracağım. Kalan suyu bir sürahinin içerisine aktardım. Şimdi iki bidonun içerisine de paylaştırıyorum. Bu aşamada lahana suyunu koyduktan sonra üzerlerini geçecek kadar da normal içme suyu üstüne ekliyorum. İşte turşumuzu yapma işlemimiz bu kadar basit. Artık geriye sadece beklemek kaldı. Bidonlarımızın kapaklarını iyice sıkı bir şekilde kapatıyoruz. Ardından oda sıcaklığında 3 gün boyunca bekletiyoruz. Gördüğünüz gibi mor lahana turşumuz hazır. Servis ederken üzerine biraz taze limon sıkabilirsiniz. Hem tadı hem de görüntüsü daha canlı olur. Salataların yanında, et yemeklerinin yanında veya kahvaltıda harika gider. Ben özellikle lokanta usulü kıtır kıtır turşuları çok seviyorum. Siz de eminim bu tarifime bayılacaksınız. Bugün lokanta usulü mor lahana turşusunu birlikte yaptık ve mor lahananın sağlıklı faydalarından bahsettik. Tarifimi beğendiyseniz videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Deneyen herkese şimdiden afiyet olsun. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.